Hafta sonu Oğuzhan Koç ile nikah masasına oturacak olan güzel oyuncu Demet Özdemir dün akşam kına gecesi yaptı. Başına kırmızı duvak örten ve eline kına yaktıran oyuncu gözyaşlarına hakim olamadı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ünlü şarkıcı Oğuzhan Koç on dört Şubat'ta Demet Özdemir'e evlilik teklif etti. Teklifin ardından aile arasında isteme ve nişan töreni yapan çift bu hafta nikah masasına oturuyor. Düğün için gün sayan güzel oyuncu dün yakın çevresiyle kına gecesi yaptı. Ünlü isimlerin katıldığı kına gecesinde duygusal anlar yaşandı. Başına kırmızı duvak örten ve ellerine kına yaktıran Demet Özdemir gözyaşlarına hakim olamadı. Oyuncu kına gecesinden kareleri de on beş virgül üç milyon takipçisinin bulunduğu Instagram hesabından paylaşmayı ihmal etmedi. Özdemir'in kısa sürede bir milyon beğeni alan paylaşımına İpek Tuzcuoğlu, Seda Sayan, Fatma Toptaş ve Selin Ciğerci gibi ünlü isimlerden yorum gecikmedi. Şarkıcı Oğuzhan Koç da önceki akşam arkadaşlarıyla bekarlığa veda partisi yapmıştı. Eser Yenenler, İbrahim Büyükak ve Tolga Akış gibi isimlerin katıldığı partide herkes Demet Özdemir maskesi takarak dans etmişti. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.